Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugünkü videomuzda sizlere ücretsiz bir şekilde kıyafet, A K M deseni veya şapka gibi şeyler nasıl kazanırsınız onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yeni bir etkinlik geldi. O etkinlikten siz de yararlanabilir, o tarz ödüller falan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Bu arada beni ilk kez izliyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü YouTube kanalımızda çoğu zaman bilgilendirici videolar paylaşmaya özen gösteriyoruzdur. Arkadaşlar bu arada yeni bir kanal açmıştım. Bilenler bilir. Config YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Yani config videoları paylaşıyorum orada. doksan F P S olsun, sekmemi config olsun. Bu, e, sekmemi pek paylaşmıyorum çünkü hile sayılıyor. Direkt banlanıyorsunuz. doksan F P S olsun, altmış F P S olsun. O tarz videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Oraya da bekliyorum sizi. Her hafta bir tane config paylaşıyorum oradan da. Arkadaşlar benimle beraber oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa benim I D'm açıklama ve yorumlar kısmında mevcuttur arkadaşlar. Burada görebilirsiniz, benim yüksek hesabım bu. Aziz ve Ata Aziz Bey. elli beş otuz dört on iki altmış dokuz yetmiş üç I D'm arkadaşlar. Zaten açıklama kısmında da görebilirsiniz veya yorumlar kısmına da sabitleyeceğim. Oradan arkadaşlar bana arkadaşlık yollayabilirsiniz. Birlikte oynayabilirsiniz benimle. Sizinle oynamayı çok istiyorum. Şimdi şuradan arkadaşlar her e, konumda da var arkadaşlar bu etkinlik. Şu Tacital bir şey bir şey etkinliği arkadaşlar. İngilizcem, İngilizcemin öldüğü an şu anda. Şimdi buraya tıkladığınız zaman tekrardan göstermek istiyorum. Şuradan şu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuzdur. Gördüm yazın yorumlara. Şimdi buradan üç tane şeyimiz var arkadaşlar. Bir tane kıyafet, bir tane maske, bir tane de A K M deseni var arkadaşlar. Bunları ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Yani bir ay sürüyor arkadaşlar. Temmuz'un sekizi günü etkinlik bitiyor arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçin. Ben kıyafeti seçiyorum. İstediğinizi seçtikten sonra etkinleştir diyorsunuz arkadaşlar. yetmiş iki saat boyunca bir öğe etkinleştirilemez diyor. Diğeri etkinleştirilemeyecekmiş arkadaşlar. Bunu seçin. Gördüğünüz gibi kıyafeti aldık. Kıyafeti aldıktan sonra arkadaşlar kalıcı yapmak için dokuz, doksan tane puana ihtiyacımız var. Böyle bu tarz puana ihtiyacımız var. Bunu da kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz gün içinde yapabilirsiniz. Zaten sek-, saat sekizde yenileniyormuş arkadaşlar. Bu böyle puan alabilirsiniz, tekrardan yenileniyormuş. Yeni bir görevler geliyormuş arkadaşlar. Mesela buradan haftada toplam dört yüz dakika oyna diyor. Bunu bir iki günde yaparsınız ve altı tane kazanıyorsunuz. U C harcamayın, boş verin onu. Klasik modda üç tane maç tamamla demiş arkadaşlar. Bunu da kolay bir şekilde yapabilir. üç tane ödül, iki tane ödül, bir Böyle yirmi dokuz günde kolay bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. yirmi dokuz gün sonra bir beş gün altı günde yaparsanız bunu arkadaşlar direkt ikinci A K M'yi seçebilir, etkinleştirebilirsiniz arkadaşlar kolay bir şekilde. Bilmem anlatabildim mi? Bu tarz şeyler yaparak arkadaşlar kolay bir şekilde bu kıyafeti kazanabilirsiniz. Ben de yüksek hesabımdan bu kıyafeti seçtim arkadaşlar. Birkaç güne onu da kazanırım inşallah. Gördüğünüz gibi efsane kolay bir şekilde bu kıyafeti kazandık arkadaşlar. Kazanmadık da şu kaç günmüş? Sınırsız arkadaşlar, sınırsız ama ama bu yirmi dokuz gün içinde gidecek. Siz gitmemesini istiyorsanız görevleri yapın ve bunu doksan yapın ve kalıcı olarak alın arkadaşlar. Ben A K M deseni de çok sevdim çünkü Royal Pass olmayanlarda çoğu kişide A K M deseni yoktur. Biliyorum onu. Söylediğim gibi arkadaşlar o şeyli, o şeyleri yaparak ücretsiz bir şekilde bu kıyafeti falan kazanabilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü anlamayan oluyor arkadaşlar. Şimdi sizlere ücretsiz bir şekilde premium sandık kazanmayı da göstereceğim. Şimdi şurada yukarıda gördüğünüz gibi bir tane etkinlik var. Bu etkinliğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra şu kelebeğin üzerine abicim bir basalım şuraya. Şuraya da bir basalım. Gördüğünüz gibi bir tane ücretsiz bir şekilde premium sandığımızı vermiş arkadaşlar bize. Şurada duruyor gördüğünüz gibi. Bunu da şey yapalım. Bayağı iyi ya, bayağı iyi. Bu işte arkadaşlar böyle kolay bir şekilde kazanabilirsiniz bu kıyafeti. Sizlere bir tane şey göstermek istiyorum arkadaşlar. U C kazanabileceğiniz bir taktik var. Bu taktiği kullanarak bedavadan U C kazanabilirsiniz. Bu taktiğin adı Bonus Challenge arkadaşlar. Bu Bonus Challenge çoğu kişide yoktur arkadaşlar. Eğer siz de bunu açma videosu gelsin istiyorsanız bana yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan biriniz yorum yapın ve s-, böyle artı işareti falan koyun arkadaşlar. Ne kadar çok artı gelirse bu videoyu yapacağım. Bonus Challenge'dan da altı yüz U C, bin U C falan kazanabilirsiniz kolay bir şekilde. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere ücretsiz bir şekilde kıyafet kazanmayı gösterdim. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi kendinize bakın. Allah'a emanet olun.